Üzüm bitkisi, sağlıklı büyümesi için uygun koşullara ihtiyaç duyar. Ancak bazen üzüm yaprakları solabilir, kenarlardan kuruyabilir ve kıvrılabilir. Bu durum, bitkinin sağlığını etkileyebilir ve verimi azaltabilir. Bu sorunun birkaç farklı nedeni olabilir. Birincil nedenlerden biri, bitkinin yetersiz su alması veya aşırı sulama olabilir. Üzüm bitkisi, düzenli olarak sulanmalı ve toprakta uygun nem seviyesi sağlanmalıdır. Aşırı sulama, köklerin çürümesine neden olabilir ve yaprakların solmasına yol açabilir. Aksine, yetersiz su alımı da yaprakların kurumasına ve kıvrılmasına neden olabilir. Bunun yanı sıra, üzüm bitkileri aşırı güneş ışığına maruz kaldığında da yaprakları solabilir ve kenarlardan kuruyabilir. Bu durumda, bitkinin gölgede veya yarı gölgeli bir alanda yetiştirilmesi daha uygun olabilir. Ayrıca, üzüm bitkilerinin doğru şekilde beslenmesi de önemlidir. Yetersiz besin alımı yaprakların solmasına ve kurumasına neden olabilir. Nitrojen, fosfor ve potasyum gibi temel besin maddeleri düzenli olarak sağlanmalıdır. Eğer üzüm yapraklarının solması, kenarlardan kuruması ve kıvrılması sorununa şahit oluyorsanız, yaprakların durumunu dikkatli bir şekilde incelemeniz önemlidir. Öncelikle bitkinin sulama ve beslenme düzenini gözden geçirmeli ve gerekli düzeltmeleri yapmalısınız. Ayrıca, bitkinin güneş ışığından uygun şekilde korunduğundan emin olmalısınız. Bu önlemlerle üzüm bitkinizin sağlığını yeniden kazandırabilir ve verimli bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz. Kenarlardan kurumasının nedenleri ve çözümleri. Üzüm yaprakları kenarlardan kuruyabilir ve kahverengileşebilir. Bu durum, birkaç farklı nedenden kaynaklanabilir. İşte üzüm yapraklarının kenarlardan kurumasına neden olabilecek bazı yaygın sorunlar ve çözümleri. Yetersiz sulama. Üzüm bitkisi düzenli olarak sulanmalıdır. Toprağın kurumasına izin vermek yaprakların kenarlarının kurumasına neden olabilir. Yapraklarınız kenarlarında kururken, bitkilerinize daha sık ve yeterli miktarda su verdiğinizden emin olun. Ancak çok fazla sulama da yaprakların dökülmesine neden olabilir. Bu yüzden dikkatli olun. Yetersiz besin. Üzüm bitkisi için uygun besin maddeleri sağlamak önemlidir. Yetersiz beslenme yaprakların kenarlarının kurumasına neden olabilir. İyi bir organik gübre kullanarak bitkinizin beslenmesini sağlamaya dikkat edin ve düzenli olarak besin desteği verin. Uygun olmayan toprak pH seviyesi. Üzüm bitkisi için uygun pH seviyesi sağlanmalıdır. Eğer toprak pH'si uygun değilse, bitkilerin besinleri almasını engelleyebilir ve yapraklarında kurumalara neden olabilir. Toprağın pH seviyesini kontrol edin ve gerekirse uygun pH düzeyini korumak için toprağı düzenleyici maddelerle düzenleyin. Hava koşulları.
yaprakların kenarlarının kurumasına neden olan hava koşulları olabilir. Aşırı sıcak veya rüzgarlı hava yapraklara zarar verebilir. Yapraklarınızı korumak için bitkiyi uygun bir yerde yetiştirdiğinizden ve hava koşullarına maruz kaldığında bitkinizi koruduğunuzdan emin olun. Zararlılar ve hastalıklar. Üzüm bitkileri zararlılar ve hastalıklarla enfekte olabilir. Bu da yaprakların kurumasına ve kenarlarının zarar görmesine neden olabilir. Bitkilerinizi düzenli olarak kontrol edin ve uygun böcek ilaçları veya fungisitler kullanarak zararlıları ve hastalıkları kontrol altında tutmaya dikkat edin. Yapraklarınızın kenarlarının kurumasının nedenini anlamak ve uygun çözümü uygulamak önemlidir. Sorunları tespit etmek ve tedavi etmek için düzenli olarak bitkilerinizi kontrol edin. Böylece sağlıklı ve güzel üzüm yapraklarına sahip olabilirsiniz. Üzüm yapraklarının kıvrılmasının nedeni ve nasıl önlenir? Üzüm yetiştiriciliği yaparken, üzüm yapraklarının sağlıklı ve düzgün bir şekilde büyümesi çok önemlidir. Ancak bazen üzüm yaprakları kıvrılarak büyüyebilir. Bu durum, bitkinin sağlığına zarar verebilir ve verimin azalmasına neden olabilir. Üzüm yapraklarının kıvrılmasının birkaç farklı nedeni olabilir ve bu nedenlere göre hareket etmek önemlidir. Üzüm yapraklarının kıvrılmasının ilk nedeni, bitkiye zarar verebilecek bir hastalığın veya zararlı böceklerin varlığı olabilir. Bu hastalıklar veya zararlı böcekler, yaprakların gelişimini olumsuz yönde etkileyebilir ve sonunda yaprakları kıvrılarak büyüyebilir. Bu tür hastalıkları veya zararlıları tespit etmek ve tedavi etmek önemlidir. Bu genellikle bitki ilaçları kullanılarak yapılabilir. Üzüm yapraklarının kıvrılmasının bir diğer nedeni, bitkiye yetersiz veya yanlış besin verilmesi olabilir. Üzüm bitkileri için doğru besin dengesini sağlamak önemlidir. Eksik veya dengesiz beslenme, yaprakların sağlıklı bir şekilde büyümesini engelleyebilir ve sonuç olarak kıvrılmalarına neden olabilir. Doğru besleme programını belirlemek için toprak analizleri yapmak ve bitkilere uygun gübreleri kullanmak önemlidir. Üzüm yapraklarının kıvrılmasının başka bir nedeni ise iklim şartları olabilir. Sıcak, kuru ve rüzgarlı iklimlerde yetiştirilen üzüm bitkileri, yapraklarını korumak için kıvrılabilir. Bu durumda bitkiyi gölgede veya nemli bir ortamda yetiştirmek önemlidir. Üzüm yapraklarının kıvrılmasını önlemek için, bitkinin düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerekli önlemlerin alınması gerekmektedir. Hastalıklar veya zararlı böcekler tespit edildiğinde, hemen tedavi edilmeli ve ilaçlama yapılmalıdır. Doğru beslenme sağlanmalı ve bitki ihtiyaçlarına uygun gübrelemeler yapılmalıdır. Ayrıca, bitkiyi uygun iklim koşulları altında yetiştirmek ve gerekirse gölgede veya nemli bir ortamda tutmak da yaprakların kıvrılmasını önleyebilir. Üzüm yaprakları, bitkinin sağlığı ve verimliliği üzerinde ciddi bir etkisi olan önemli bir yapıdır. Bu nedenle, uygun bakım ve önlemler alınarak yaprakların düzgün ve sağlıklı bir şekilde büyümesi sağlanmalıdır. Yaprakların kıvrılmasının nedenlerini anlamak ve buna göre hareket etmek, üzüm yetiştiriciliğinde başarı için önemlidir. Ve işareti litre noktalı virgül slash p ve işareti G T, Üzüm yapraklarının kuruması. Üzüm bitkisinin yapraklarının kuruması, genellikle su kaybı, hastalık veya zararlılar tarafından neden olunan bir problemdir. Yaprakların kurumasının bazı yaygın nedenleri vardır. bir. Sulama eksikliği. Üzüm bitkisi, düzenli ve yeterli sulama gerektirir. Toprağın yeterince nemli olmaması durumunda yapraklar kurur ve solgunlaşır. İkinci fungal hastalıklar. Mantar enfeksiyonları, üzüm yapraklarının solması ve kurumasına neden olabilir. Mantarlar genellikle nemli ve sıcak hava koşullarında yayılır. Bu nedenle, bitkileri mantar hastalıklarından korumak için uygun ilaçlar kullanılmalı ve bitki çevresinin düzenli olarak temizlenmelidir. Üçüncü zararlılar, böcekler ve akarlar, üzüm bitkisinin yapraklarında hasara neden olarak kurumasına yol açabilir. Bu zararlılar bitkinin yapraklarını yiyerek bitkinin suyunu emer. Bitkilerin düzenli olarak incelenmesi ve zararlılarla mücadele etmek için uygun önlemlerin alınması önemlidir. Yaprakların kurumasının önlenmesi için aşağıdaki önlemler alınabilir. bir. Düzenli sulama. Üzüm bitkisine düzenli ve yeterli miktarda su vermek, yaprakların kurumasını önlemek için önemlidir. İkinci mantar hastalıkları için koruyucu önlemler. Bitkiler uygun mantar önleyici ilaçlarla korunmalı ve bitki çevresi düzenli olarak temizlenmelidir. Bununla birlikte, doğal kontrol yöntemleri kullanmak da tercih edilebilir. Üçüncü zararlılarla mücadele. Bitkiler düzenli olarak kontrol edilmeli ve zararlılarla mücadele etmek için gerekli önlemler alınmalıdır. Zararlıları kontrol etmek için doğal yöntemleri kullanmak, kimyasal kullanımını en aza indirebilir. Üzüm yapraklarının kuruması, bitkinin sağlığını etkileyebilir ve yeterli önlemler alınmadığında üzüm verimini azaltabilir. Bu nedenle, yaprakların kurumasını önlemek için düzenli bakım ve kontrol önlemleri uygulanmalıdır. Üzüm yapraklarının kıvrılmasının nedeni ve çözümü. Üzüm yetiştiriciliği yaparken karşılaşılan sorunlardan biri üzüm yapraklarının kıvrılmasıdır. Bu sorun, üzüm bitkisinin sağlığını ve ürün verimini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle, üzüm yapraklarının kıvrılmasının nedenlerini anlamak ve çözümler bulmak önemlidir. Üzüm yapraklarının kıvrılmasının birkaç farklı nedeni olabilir. Bunlar arasında mantar hastalıkları, zararlı böcekler ve hava koşulları sayılabilir. Mantar hastalıkları, yaprakların üzüm bitkisine zarar vermesine ve kıvrılmasına neden olabilir. Zararlı böcekler, yapraklara saldırarak yaprakların kıvrılmasına yol açabilir. Ayrıca, aşırı sıcaklık, rüzgar veya nem de yaprakların kıvrılmasına etki edebilir. Üzüm yapraklarının kıvrılmasını önlemek veya tedavi etmek için çeşitli yöntemler vardır. Öncelikle, mantar hastalıklarını önlemek için düzenli olarak üzüm bitkisini kontrol etmek ve gerekirse ilaçlama yapmak önemlidir. Ayrıca, zararlı böceklerle mücadele etmek için yaprakları düzenli olarak kontrol etmek ve zararlıları tespit etmek önemlidir. Hava koşulları, yaprakların kıvrılması üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Yüksek sıcaklık, rüzgar veya düşük nem gibi faktörler, yaprakların kurumasına ve kıvrılmasına neden olabilir. Bu durumda, bitkiye yeterli miktarda su vermek ve yaprakları nemli tutmak önemlidir. Aynı zamanda, bitkinin gölgede kalması veya uygun bir şekilde örtülmesi, hava şartlarından kaynaklanan stresi azaltabilir. Üzüm yapraklarının kıvrılmasının nedenleri ve çözümleri kompleks olabilir. Ancak, düzenli bakım ve dikkatli gözlemle, bu sorunları önlemek veya hafifletmek mümkündür. Üzüm bitkisinin sağlıklı bir şekilde büyümesini ve verimli bir şekilde ürün vermesini sağlamak için yaprakların durumuna dikkat etmek ve gerekli tedbirleri almak önemlidir. Üzüm yaprakları, bitkinin sağlığı ve büyümesi için önemli bir rol oynar. Ne zaman yaprakları solmasa, kenarları kurusa ve kıvrılsa, bitkide bazı sorunlar olduğuna işaret edebilir. Bu sorunlar çeşitli nedenlere bağlı olabilir ve çözüm için müdahale gerektirebilir. Üzüm yapraklarının solmasının ana nedeni genellikle uygun olmayan yetiştirme koşullarıdır. Bitki, yeterli güneş ışığına ve uygun sulama miktarına ihtiyaç duyar. Eğer bitki gölgede veya düşük ışık alan bir alanda yetişiyorsa, yapraklar solmaya başlayabilir. Aynı şekilde, sulama eksikliği veya aşırı sulama da yaprak solması problemlerine yol açabilir. Bitkinin toprağın nemini kontrol etmek ve düzenli olarak sulamak önemlidir. Bununla birlikte, üzüm yapraklarının kenarlarından kurumasının ise farklı nedenleri olabilir. Kuruyan kenarlar, genellikle bitkiye yeterli besinlerin sağlanmadığının bir göstergesidir. Yetersiz besinler, bitkinin yapraklarının kenarlarında kurumaya sebep olabilir. Bu durumu önlemek için, bitkiye uygun miktarda gübre uygulaması yapılmalıdır. Gübreleme ile bitkiye gerekli mineraller ve besin maddeleri sağlanarak yapraklarının sağlıklı kalması sağlanabilir. Üzüm yapraklarının kıvrılmasının nedeni ise genellikle zararlı böcekler veya mantar enfeksiyonları olabilir. Böcekler bitkinin yapraklarını kemirebilir veya mantar, yapraklarda enfeksiyonlara neden olabilir. Bu durumda, pestisit kullanmak veya bitkiyi mantarlara karşı tedavi etmek önemlidir. Bitkinin yapraklarının düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerektiğinde müdahale edilmesi önemlidir. Üzüm yapraklarının kuruması, kenarlarının yanması ve kıvrılmasının diğer bir etkili faktörü ise hava koşulları olabilir. Sıcak veya kuru hava, bitkinin yapraklarının zarar görmesine ve kurumasına neden olabilir. Bu durumda, bitkinin güneşten aşırı korunması veya yapraklarının uygun nem seviyesinin sağlanması önemlidir. Genel olarak, üzüm yapraklarının solması, kenarlardan kuruması ve kıvrılmasının nedeni ve ne yapılması gerektiği üzerine dikkatli bir şekilde çalışılmalı ve uygun önlemler alınmalıdır. Bitkinin sağlıklı büyümesini desteklemek için uygun yetiştirme koşullarının sağlanması, düzenli sulama ve gübreleme yapılması, zararlı böceklerin ve mantar enfeksiyonlarının kontrol altına alınması ve hava koşullarının dikkate alınması önemlidir. Bu şekilde, üzüm bitkisi sağlıklı yapraklara sahip olabilir ve verimli bir şekilde büyüyebilir. Üzüm yapraklarının kuruması ve kenarlarından kıvrılmasının nedenleri ve çözümleri. Üzüm yetiştiriciliği yaparken, üzüm yapraklarının kuruması ve kenarlarının kıvrılması gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu sorunlar üzüm bitkisinin sağlığını etkileyebilir ve verimini düşürebilir. Bu nedenle, bu sorunların nedenlerini ve çözümlerini anlamak önemlidir. Birinci, üzüm yapraklarının kurumasının nedenleri. Üzüm yapraklarının kurumasının çeşitli nedenleri olabilir. Bunlar arasında aşırı sulama, susuzluk, mantar hastalıkları, zararlı böcekler, besin eksiklikleri ve hava koşulları yer alabilir. Ayrıca, yapraklarda besinlerin doğru emilimini engelleyen aşırı gübreleme de yaprakların kurumasına neden olabilir. İkinci, kenarlarından kıvrılan üzüm yapraklarının nedenleri. Üzüm yapraklarının kenarlarından kıvrılmasının nedenleri genellikle su stresi, susuzluk veya aşırı gübrelemeye bağlı olabilir. Ayrıca, zararlı böcekler veya mantar hastalıkları da yaprakların kenarlarında kıvrılmaya neden olabilir. Üçüncü, üzüm yapraklarının kuruması ve kenarlarının kıvrılması ile başa çıkmak için yapılabilecekler, bitkinin sulama ihtiyacını düzenli olarak kontrol edin ve aşırı sulamaktan kaçının. Toprağın kurumasına izin vermeden düzenli ve yeterli sulama yapmak önemlidir. Zararlı böcekleri ve mantar hastalıklarını kontrol etmek için uygun ilaçlar kullanın. Dikkatlice üzüm yapraklarını inceleyin ve herhangi bir zararlı veya hastalık belirtisi gördüğünüzde müdahale edin. Bitkiye doğru miktarda gübre verin. Aşırı gübreleme yapmaktan kaçının çünkü bu yaprakların kurumasına ve kenarlarının kıvrılmasına neden olabilir. Bitkiye yeterli miktarda su sağlamak için mulç kullanabilirsiniz. Mulç, toprağın nemini tutarak bitkinin susuz kalmasını engeller. Optimal hava koşullarını sağlamak için bitkinin yetiştirildiği bölgenin iklimine uygun tedbirleri alın. Özellikle aşırı rüzgar, sıcaklık veya don gibi hava koşulları bitkiye zarar verebilir. Gerekirse, bitkiyi koruyacak örtüler veya yaprak çatıları kullanın. Yukarıdaki önlemlerle, üzüm yapraklarının kuruması ve kenarlarının kıvrılmasını önlemek veya azaltmak mümkündür. Bitkinin sağlığı için düzenli bakım ve izlemeye önem vermek gerekmektedir. Üzüm yaprakları neden soluyor? Üzüm yapraklarının solmasının nedenleri birkaç farklı faktöre bağlı olabilir. Bunlar arasında bitki hastalıkları, zararlı böcekler, su eksikliği, güneş yanığı veya toprakta besin eksikliği sayılabilir. Üzüm yapraklarının kenarları neden kuruyor? Üzüm yapraklarının kenarlarının kurumasının birkaç nedeni olabilir. Bunlar arasında susuzluk, yaprak yanığı, zararlı böcekler veya mantar hastalıkları sayılabilir. Yapraklardaki kuruma genellikle bitkinin stres altında olduğunu veya açık havada kötü koşullara maruz kaldığını gösterir. Üzüm yaprakları neden kıvrılıyor? Üzüm yapraklarının kıvrılmasının birkaç nedeni olabilir. Bu nedenler arasında zararlı böceklerin saldırısı, bitki hastalıkları, su eksikliği veya aşırı güneşin neden olduğu yaprak yanığı sayılabilir. Kıvrılan yapraklar, bitkiyi korumaya çalışan bir savunma mekanizması olarak ortaya çıkabilir. Üzüm yapraklarının solması nasıl önlenir? Üzüm yapraklarının solmasını önlemek için bitkiyi düzenli sulamanız önemlidir. Ayrıca bitkinin zararlı böceklerden veya hastalıklardan korunması için eklemlerini kontrol etmek ve gerektiğinde tedavi etmek önemlidir. Bitkiyi aşırı güneşten korumak ve toprağı düzenli olarak gübrelemek de yaprakların solmasını önlemeye yardımcı olabilir. Üzüm yapraklarının kurumasını nasıl tedavi edebilirim? Üzüm yapraklarının kurumasını tedavi etmek için bitkinin düzenli ve yeterli sulanması önemlidir. Yapraklardaki kuruma, zararlı böcekler veya hastalıklar nedeniyle oluşmuşsa, bitkinin uygun ilaçlarla tedavi edilmesi gerekebilir. Ayrıca, bitkinin aşırı güneşten korunması ve toprağının düzenli olarak besinle gübrelenmesi de yaprak kurumasının önlenmesine yardımcı olabilir. Üzüm yapraklarının solması, kenarlardan kuruması ve kıvrılmasının nedeni nedir? Üzüm yapraklarının solması, kenarlardan kuruması ve kıvrılmasının nedeni genellikle bitki stresi veya hastalıklar olabilir. Bununla birlikte, en yaygın nedenlerden biri su kaybıdır. Üzüm bitkisi, yeterli su ve nem miktarı olmadığında yapraklarında su kaybı yaşayabilir ve bu da yaprakları solması, kenarlardan kuruması ve kıvrılmasına neden olur. Üzüm yapraklarının solması, kenarlardan kuruması ve kıvrılması durumunda ne yapılmalıdır? Eğer üzüm yaprakları soluyor, kenarlardan kuruyor ve kıvrılıyorsa, yaprakları öncelikle dikkatlice inceleyin. Eğer bitki hastalık belirtileri gösteriyorsa, bir bitki uzmanından yardım almanız önemlidir. Ancak su kaybı nedeniyle yapraklarda bu tür sorunlar yaşıyorsanız, bitkiye düzenli ve yeterli miktarda su sağlamak önemlidir. Bitki sulanmadan önce toprağın nem düzeyini kontrol edin ve eğer gerekiyorsa sulama yapın. Bunun yanı sıra bitkinin yapraklarına nem sağlamak için yaprakları düzenli olarak püskürtmek de faydalı olabilir. Buna ek olarak, bitkinin güneş ışığına uygun bir şekilde maruz kalmasını sağlamak ve uygun besinlerle gübrelemek de yaprakların sağlığını korumak için önemlidir.